Şimdi ateş ediyorum.
Oğlum senden geliyor ses. Senin duyduğun sesi duyuyorum yani.
Ateş ediyorum.
Ateş ediyorum diyorsun. <laughs> Gerçekten ateş ediyorsun.
<laughs> Niye gibi ama? Şu kulaklıkları ikonik olan şeyler var ya hani böyle ne bileyim ya adam konuşmaya çalışıyor, arkadan helikopter sesi geliyor böyle.
<laughs> Evet onun gibi.
Beyler geliyoruz mu? Tamam ben savaşıyorum, haberiniz olsun. Adamlar şu an falan muhabbeti yani garip grup. Bu ne? Error taşıyorum evet.
Ben de deniyor adam.
Ne oluyor abi?
Oğlum benim bir şey diyeceğim bir dakika.
Dur. Dur ne bu?
Ya kulaklığı taktın mı?
Magnum mermisi. Taktım taktım.
Oğlum arkadan silah sesi geliyor.
<laughs> Dur dur ama ne yapıyorsun? Bekle bu nasıl olacak bakayım bir. Ya <laughs> öl. Yeter. Sen kaşındın diyemeden öldüm ama. Ha elime M249 aldım. Neredesin?
Gel gel. <laughs> Bir dakika bir dakika. Araba sesleri geliyor.
Beyler, beyler ses sekmiyor değil mi? Aynen. Abi raconu budur. Bana oha ne yapıyorsun?
Ay vay canı budur. Gel.
Ne yapıyorsun? Dur canım az. <laughs> Ne oldu? Yan tarafa geçtim.
Backroom'a git.
Yan tarafa geçtim dur. Ne bağırıyorsun?
Bak bak kadın bak. Kadın var.
Oh.
Bak bak kadın var kadın.
Kadın mı? Aa kadın.
<laughs> Banlanacağız YouTube'dan. Bak bak. İki kadın. Abi ben vuracaktım ha. İki kadından daha iyisi ne biliyor musun? Allah. Lan.
Bir sürü kadın. <laughs> Sen bana silahla ateş et yanımdan.
Tamam.
Ateş et.
Oğlum ne oluyor?
Ateş et.
<laughs> Ya ne oluyor?
Ateş et. Ses geliyor. Bak bekle. Savaşıyorum. Savaşıyorum komutanım, tamamdır.
Dediğim gibi olmadı.
Bak bana bak.
You picked the wrong house, fool!
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Oğlum gerçekten savaşa girdik oğlum. Lan Eba çıktı.
Helikopter, harbiden helikopter süreceğim bu arada.
Ben de Eba bu arada. <laughs> Eba'ya biniyorsun.
Ne oluyordu?
Sesler efsane. <clears throat> Ölüyorum. Of. Of. <laughs>
Çalışıyor, bekle.
Şuna bak. Şuna bak ya. Şuna bak. Ya benim bak. Bir dakika. Havada ateş ediyor. Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Dur lan oyun sesini kısayım.
Adam gerçekten gerçekten Mek savaşı yapıyor ya. Gerçekten Mek savaşı yapıyor.
Ha, tamam ya. Tamam ha. Hadi.
Evet gençler, bugün kendimi yakacağım.
Ha, gene mi? Olmuyor kardeşim, olmuyor. Lan top niye patladı?
Ne? Top nasıl patlıyor lan? Aa! Nereden gideceğiz bu arada?
Oğlum <laughs> roleplay iyi olur senden.
Benden mi?
Vallahi.
<laughs> Niye lan?
Oh. Ölmedin oğlum, sakin ol, hayattasın.